Dişim acıdı lan, ne var? Ben, ben, ben bir sorunluyum ha ben bir bugün. Kurumuş boğazım yaz. Sasuke ağlama videosu. Sasuke ağlıyor. Çıkmıyor ki. Barış abinin izlediği çıkıyor. Barış abinin izlediğinden mi izleyeyim? Barış abinin izlediğinden mi izleyeyim arkadaşlar? Çıkmıyor. Çünkü. Ha, Barış abinin izlediğinden izleyeyim. Bir şey olmaz.
Efendim?
Tamam, Barış abinin izlediğinden izleyeyim.
Video çok iyi abi.
Sasuke Naruto'yla Sasuke'de kullanılabilecek bir şey yani bu. Bu baya baya kullanılır yani bu.
<laughs>
Ali, Alihan abi.
Abi bak olmasın ya.
Ha, Alihan abi ne? Alihan diyor. Bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Hop dur. Tamam, ekran paylaşımı. Değiş, pencere değiştir.
Oğlum bunu neyle kaydetmişler ya? Ses çok kötü.
Oo! Hazır ol.
He?
otuz saniye boyunca hayatınızın en keyifli anlarını yaşayacaksınız ve iki defa yapacağım. Bir dakika olacak yani bu.
Ee, oy.
Haydi hazır mıyız?
Şimdiden eğlenmeye başladım abi.
Oğlum Barış abi zaten bunu YouTube'dan açmamış ki yani. Barış abi de olan bir video sanırım bu. O yüzden doğal olarak orijinali bulamazdık. Zaten mecbur buradan izleyecektik yani. Videonun sesi çirkin arkadaşlar. Benimle ilgili bir şey yok yani. Bunu kayıt alan kişi şunu at atmış ya. Kim bu mesela? Enes Ç. Sorun onda yani, bende değil. Bizde bir sorun yok yani.
Abi.
Sasuke hazır mısın?
Çok çirkin geliyor ses.
Gerek yok ya.
Gerek yok.
Bulamıyoruz. Red Zone. Ay. Vallahi gidiyoruz. Ananı avradını. Red Zone! Adam vardı, bur buraya gidiyordum ben. Aa!
Nasıl yani?
Oğlum herif ulti açmış ama. Fark ettin mi ultiyi?
Bu gerçekten mi yapıyor lan yoksa? Böyle mi ağlıyor oğlum Sasuke? Bir şey söyleyeceğim. Sasuke böyle mi ağlıyor abi? Ben bunu anlamadım yani. <laughs> Oğlum yani ağlamış gibi mi yapıyor? Ben anlamadım he. Dur.
Red Zone! Adam vardı, bur buraya gidiyordum ben.
Bak bak ultini açtı bak. Bak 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 geliyor bak.
Baba. Hop. O, bak şu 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 <laughs> bak şu şu sağ eli iyi izleyin.
Vardı bur buraya gidiyordum.
Bak sağ eli iyi izleyin.
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
Sağ eli iyi izle. Önce yüzünü siliyor. <laughs>
Pençeliyor tableti.
Tak. Oy. Sonra acaba kırıldı mı? Iıı sesi gel geliyor abi.
Abi çok çok şey böyle ya.
Gel gel gel. Vallahi gidiyoruz.
Eh.
Ercan!
Burada ağlıyor işte orada bak.
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben. Ne zaman partner verecek?
Bak.
<laughs> Ne alakası var?
Ağla yapıyor bak.
Ne salak abi?
Ağlasana biraz bak geri.
Partnerlikle ne alakası var şimdi bu konu gerizekalı.
Bak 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 ağlayacak bak şimdi ağlama geliyor bak.
Ananı avradını. Ercan! Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
<laughs> Naruto da arkada kahkaha atıyor ya.
Bak bak ulti yüklendi. Oo.
Bum.
Oy.
Gerçekten.
Ekran kaydını falan kapatıyor.
Sasuke parmağına ne oldu ya?
O baş par... Ya, pardon. Ya.
Oğlum bu ne? Ben inanamıyorum Sasuke sana. Bunu bir yerde izlersen var ya kardeşim benim. Allah da bak gerçekten Allah ne muradın varsa versin ya. Yemin ederim Allah da seni güldürürsün. Yani böyle bir ağlamak yok ya. Oğlum Sasuke kaç yaşında lan? Aa.